Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da köfte patates denemesiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım, kaç derecede pişirmişim hemen buyurun direkt tarifime geçelim. Öncelikle dört adet patatesimi ince ince doğradım. Kabımın içerisine alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, biraz toz kırmızı biber, biraz pul biber, biraz da tuz ekledim. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Bunları şimdi iyice karıştırdıktan sonra airfryer'in içerisine alıyorum. Izgara telini de hemen üzerine alıyorum. Köfteleri hazırlamaya geçiyorum. Köfteler için böyle bir iki yüz gram kadar kıymamı aldım. bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, biraz tuz, bir yemek kaşığı kadar da galeta ununu içerisine ilave ettikten sonra iyice karıştırdım ve bu kalınlıkta görmüş olduğunuz gibi köftelerimi hazırladım. Köftelerimi şimdi ızgara telinin üzerine alıyorum. Arkadaşlar isterseniz altına patates koymak istemiyorsanız aynı şekilde köfteleri alt kısmına bir dizin, bir de üst kısmına dizin. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle köfteleri dizdikten sonra airfryer'ı kapatıyorum. Bu şekilde ilk denemem olduğu için şimdi ayarlamasını yapacağım arkadaşlar. yüz seksen dereceye ayarlamak istedim. yüz seksen derecede daha güzel olur bence. yirmi beş dakikaya da ayarladım ve hemen bakacağım kaç dakikada pişecek. Köftelerin üst kısmı böyle bir on iki on üç dakika kadar bir sürede pişiyor arkadaşlar. Alt kısmını hemen şöyle ters çeviriyorum. Tekrardan airfryer'in içerisine alıyorum. Bir üç dört dakika kadar da diğer tarafını kızarttıktan sonra köftelerimi artık airfryer'in içerisinden alacağım. Telini çıkardım ve patateslerin birkaç dakika pişmeye daha ihtiyacı var. üç dört dakika kadar da patatesleri tekrardan pişirdikten sonra hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Harika bir şekilde ikisi birlikte pişti. Sadece köfteler çok hızlı piştiği için köfteleri hemen aldım. üç dört dakika kadar da patatesleri tekrardan pişirdim. Toplam pişme süresi yirmi dakika arkadaşlar. Ben yirmi beş dakikaya ayarlamıştım ama yirmi dakikada hazır. İç kısmında gerçekten mükemmel bir şekilde pişti. Buradan da görebiliyorsunuz. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Böyle tariflerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu tariften sonra abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.